on beş dakikamız başladı. Gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Orhan Tarçın da geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu yeni yaşam alışkanlıkları, bu yeni dünya acaba bizim midemizi daha mı çok hasta ediyor?
Ee, kesinlikle öyle. Bir kere hareket azaldı. Eskiden yürürdük, hareket ederdik, eğilirdik, kalkardık ama şimdi artık öyle değil. Genelde oturuyoruz ve oturarak çalışıyoruz.
Bu değişik bir yerden başladınız konuya. Çünkü mide konuşacağız ya, yemekle başlarız diye düşünmüştüm. Siz hareketle başladınız.
Onu ikinci sıraya koymuştum.
Hmm. <laughs> Hareketin nasıl bir ilgisi var midemizle?
Şimdi e, siz her adım attığınızda, yürüdüğünüz zaman mide bağırsak kasılmaya başlar ve mide boşalması hızlanır. E, bağırsaklar hareket eder yukarıdan aşağıya doğru. E, hazımsızlık ortadan kalkar, kabızlık ortadan kalkar, sindirim sistemi daha iyi çalışır. Yani hareket bizim için önemli. Yine karın kaslarını güçlendirmek, eğilip kalkmak ve diğer hareketler çok önemli.
Önemli.
Tabii bu e, artık günümüzde çok azaldı. Eskiden bütün işler e, eğilerek, kalkarak veya kas gücüyle yapılırdı. Ama genelde şu anda plaza yaşantısı var. Herkes oturarak bürolarda çalışıyor. Bu bir sıkıntı.
Ayrıca spor salonuna gidip eğilip kalkıyor herkes. <laughs> Yani gide, gide, gidebilenler.
Aa, yani evet, evet onu da haftada bir iki kere yapmaya çalışıyor ama bunu günün içine yaymak gerekecek.
Evet.
İşte en zor olan şey de hareketi günün içine yaymak. Bunu yapmazsanız olmuyor. O zaman biz neyi tavsiye ediyoruz kendi hastalarımıza? Hareketi günün içine yaymak için elinizden geleni yapın. Örneğin masanızın kenarına geçin, eğilip kalkın, yürüme hareketleri yapın. Birkaç bedensel jimnastik hareketleri veya egzersizleri gösteriyoruz biz.
Hı hı.
Ama tabii beslenme, beslenme çok önemli bir konu. Hareketi bir kenara koyduk eskiyle karşılaştırma açısından.
Hı hı.
Beslenmeye gelince burada çok önemli bir faktör var.
En büyük hatalar, bugünün beslenme hataları, midemizi zarar veren.
Liften fakir beslenmek, batı tipi beslenmek en büyük hatalarımızdan teki. Karbonhidrat ağırlıklı besleniyoruz. Hamburger yiyoruz veya pizza, makarna veya börek karbonhidrat ağırlıklı. Bu iyi bir şey değil. Batı tipi beslenmede lif miktarı beş altı gram kadardır. Halbuki günlük alınması gereken miktar yirmi ile yirmi beş gram kadardır. Ve bunu yapabilmek için ancak bizim ıspanak, pırasa, lahana, enginar, karnabahar, brokoli veya mercimek gibi fasulye, nohut bu gibi gıdaları almamız lazım.
Midemiz lif seviyor.
Lifi, tabii lifi arttırmak için kesinlikle. Tabii bu aynı zamanda e, bazı toksik maddeleri detoksifiye etmek için ya da e, zararlı etkilerini ortadan kaldırmak için de gerekiyor. Ee, Evet, bir de şu var, et ağırlıklı besleniyoruz. Ee, onu azaltmak gerekecek. Ee, Türkiye'de de belli bölgelerde et ağırlıklı besleniliyor.
Hı hı.
Ee, bu önemli.
Daha bitkisel.
Başka bir şey, geç yiyoruz.
Peki.
Yani akşam yemeğini trafikten eve ancak geliyoruz, belki geç saatlerde geliyoruz, akşam sekiz sekiz buçukta ve akşam yemeğini yiyoruz, arkasından yatıyoruz. Halbuki yatmadan evvel en az eskiden üç derdik ama şimdi dört saat bekleyin, ondan sonra yatın diyoruz. Yemek yedikten sonra dört saat beklemek gerekecek. Bir de akşam e, e, tabii geldiğimiz zaman eve fındık fıstık yiyoruz veya meyve, o da çok iyi bir şey değil. E, mümkün olduğunca özellikle meyve geç sindirilen bir şey, gündüze almak gerek.
Midemizi dinlendireceğiz gece. Peki.
Ee, mide hastalıklarına hızlıca bir bakalım. Çok e, türlü mide hastalıkları var. Mide e, gribi var.
Evet.
Az önce gripten konuştuk. Yani öyle bir şey var mı bilmiyorum, soracağım şimdi size.
Evet, evet.
Mide kanseri var, ülser var, gastrit var, reflü var.
Evet.
Hepsi bunların mide e, hastalığı gibi. Mide gribi nedir?
Aslında mide gribi e, doğru bir terim değil.
Değil.
Midenin gribi yok ama bu bir viral enfeksiyondur. Şimdi genelde gripal enfeksiyonlar kış başlangıcında olur ya, mide gribi diye bahsettiğimiz e, enfeksiyon türü norovirüsler tarafından yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Yetişkinlerde, e, pardon, norovirüsler tarafından ortaya çıkar, yapılan bir hastalıktır.
Hı hı.
Ya erişkinlerde olur ya da büyük çocuklarda olur. Şimdi mide gribinin özelliği, hani grip denmesinin sebebi belki kışa girişlerde olduğundan dolayı, bir de kas spazmı yapar, bazen kaslarda güçsüzlük yapar, griple benzeşen ikinci tarafı bu.
Hı hı.
Ama işin açıkçası norovirüs denen enfeksiyon çok yaygındır, çok kolay yayılır e, ve bunu aldığımız zaman ağızdan önce mideye ulaşır. Mideye ulaştığı zaman midenin çeperlerini iltihaplandırdığı için bulantı olur, karında ağrı olur, belki de kusma olur ilerleyen safhada. Daha sonra tabii mideye geçtikten sonra bağırsaklara indiği zaman bu enfeksiyon, bağırsaklar iltihaplanır, enterit olur. Yani kişi ishal olur. Sonuçta mide gribinin belirtileri bulantı, karın ağrısı, kusma ve ishaldir.
Hı hı.
Bazen hafif bir ateş olur, bazen de kaslarda güçsüzlük olur.
Ne kadar sürede geçmesi beklenir?
Genelde üç dört gün içinde geçmesi beklenir.
Bir...
Alındıktan sonra yalnız on iki ile kırk sekiz saat kadar bir üreme dönemi vardır. Alındı, hemen hastalık yapmaz. bir iki gün geçer. üç dört gün içinde de ha, sonra hastalık ortaya çıkar. üç dört gün içinde de kendiliğinden geçer.
Hı hı.
Eğer ki bağışıklığınız düşük değilse, bağışıklığı düşük olanlarda bu çok daha uzar. Ama geçer dedik ya, şikayetler geçer. Bu virüs hemen atılmıyor vücuttan. Bazen iki haftada ancak vücuttan atılabiliyor.
Hı.
Hatta dışkı araştırmalarında altı haftaya kadar hasta olan kişi bunu çevreye saçmaya devam ediyor. Bu da bulaşmada tabii çok önemli.
Yani aslında kendi kendine de, yani bu bir ilaçla tedavi edilmiyor, doğru mu?
E, bu tabii virüs olduğu için antibiyotik vermiyoruz, kullanmıyoruz.
Yani virüs olduğu için antibiyotik kullanılmıyor. Beslenmeye dikkat ederek herhalde.
Tabii antiviral de vermiyoruz.
Hı hı.
Bazen böyle virüsleri öldüren ilaçlar var, onları da vermiyoruz biz. Ama genelde bulantı, kusma ve ishale sıvı kaybı oluyor ya.
Hı hı.
Ondan dolayı biz bazı e, böyle karışımlar hazırlıyoruz. Tuz, şeker karışımları. Ee, bunun hazır paketlenmiş formları da satılır.
Hı hı.
Su kaybında bunları kullanıyoruz. Bardağa döküyorsunuz, karıştırıyorsunuz, içiyorsunuz veya bazı probiyotikler vardır, onları veriyoruz.
Öyle bir takviye. Hı hı.
Ama bunlar yetmezse, ateş yükselirse o zaman başka önlemlere gidiyoruz.
Hı hı.
Özellikle kan tetkikleri yapıyoruz ya da dışkı tetkikleri.
Hı hı.
Belki de bu daha farklı bir şey diye e, ona göre önlemler alınıyor ve ilaçlar ekleniyor.
Hı hı. Peki, bir mide sorunu yaşadınız mı?
E, Evet, reflü var.
<laughs> Hocam, hocamdan randevu alacağım.
Nasıl? Hocam hem o, o zaman reflüyü
<laughs>
<laughs> Tabii ki.
<laughs> soralım hemen hocama.
Reflü demek mide içeriğinin yemek borusuna geriye kaçması demek. Şimdi reflünün e, üç ana mekanizması vardır. E, yemek borusunun kapağı e, bazen sıkı sıkı kapalı olması gerekir. Biz endoskopla girdiğimizde sıkı sıkı kapalıdır bazı kişilerde. Ama kimisinde yemek borusunun alt kapağı aşağıda gevşektir. Gevşek olunca mide içeriği yukarıya iner çıkar kolayca. Başka bir şey var. Yemek artı, pardon, yemek borusu ve mide yukarıya doğru kaymıştır. Yani mide göğüs boşluğuna kayar. İşte buna fıtık denir. Hani mide fıtığı denir ya.
Hmm. Yer değiştirmesi mi?
Buradaki olay midenin, evet, fıtık demek evet yer değiştirme oluyor.
Hmm.
Midenin göğüs boşluğuna kaçması. O zaman tabii kapak mekanizması hiç olmaz. Kocaman bir boşluk olur. Mide içeriği rahatlıkla yukarıya kadar çıkar, ağzımıza gelir gider. Bu mide fıtığıdır ve cerrahi olarak tedavi edilmesi gerek. Ama burada reflüdeki asıl sorun şudur. Bu iki saydığım kapak gevşek veya mide fıtığı sadece reflü hastalarının yüzde on beşinde vardır. Geriye kalan yüzde seksen beşinde kapak sıkı sıkı kapalıdır. Fakat günde seksen, yüz, yüz elli kere açılır kapanır. Normalde sadece yemek gelirken bu kapak açılmalı. Yiyorsunuz, kapak açılır, mideye yemek düşer ya. İşte bunun tersi olur.
Evet.
Durduk yere yemek borusunun alt kapağı açılır ve asit yukarıya çıkar, yakar, iner ve yemek borusunun altında yanıklar ortaya çıkar. İşte bu reflüdür, yüzde seksen beş oranda bu. Ee, neden? Bu kapağın gereksiz yere açılıp kapanması reflü hastalığını yaratır.
Hı hı.
Daha da yukarıya çıkarsa boğaz ağrısı yapar. Akciğerleri de özel bir refleksle e, astım benzeri bulgularla e, zorlayabilir. Reflü hastalığı öksürük de yapabilir.
Evet. Peki gastrit ne oluyor?
Gastrit midenin iç tabakasının iltihabıdır. Bunu birçok şey yapar ama Türkiye'de en çok veya gastritin en büyük etkeni Helicobacter pylori dediğimiz mide mikrobu. Normalde Türkiye'de e, çok yoğun ama mesela Amerika'da yüzde on beş on sekizdir, Avrupa'da yüzde yirmi yirmi iki.
Niye bizde o kadar çok yoğun acaba, popüler bu helikobakter?
Biraz e, yoğun yaşıyoruz. Genelde ilk beş yılda alınır bu. Hani anne yemek yer, çocuğuna da verir veya bakıcılar kendisi yemek işte tadar sıcaklığına.
Hmm. Peki bir daha hep kaldı mı o?
Yok, yok edilebilir. Ama bunu antibiyotiklerle yok edebiliyorsunuz.
Hmm.
Ama şöyle bir şey var. Hijyen kurallarına, sağlığa çok dikkat etmek zorundasınız. Gerçekten kolayca kişiden kişiye bulaşabiliyor. Ama dediğim gibi ilk beş yıl bağışıklık düşük olduğu için o sırada çok kolay alınıyor. Ama sonraki yıllarda eradike edildikten sonra, tedavisi verildikten sonra genelde tekrarlamıyor. Ama önemlidir çünkü Helicobacter pylori dediğimiz e, mide mikrobu on iki parmak bağırsağında ülser yapar. Bir de midede ülser yapar. Yani on iki parmak bağırsağı ülserinin sebebi yüzde doksan doksan beş aslında mide mikrobu. Mide ülserinin sebebi de yüzde yetmiş beşe kadar yine aynı şekilde mide mikrobu. Aynı zamanda mide kanserinin de bir etkenidir bu.
Mide ülseriyle kanseri de soracaktım zaten size.
Evet.
Yani ülser kansere mi dönüşüyor son cümlenizden, onu mu anlamalıyız?
Aslında şöyle bir şey var. on iki parmak bağırsağı ülseri. on iki parmak buradadır aslında.
Gösterebilirsiniz orada neyimiz var. Hı hı.
Yani mide çıkışından sonra on iki parmak bağırsağı var.
Gerçi kameramız şurada, şu tarafa da gösterebilirsiniz. Hı hı.
Evet.
Yani on iki parmak bağırsağındaki ülserler kansere dönüşmez ama mide ülserleri yüzde on oranında yaklaşık kansere dönüşebilir. Onun için biz mide çok yüksek, eğer ki mide ülseri, yani tabii burada şu anda mide yok ama midede ülser varsa biz tedavisini veririz.
Yüksek bir oran gerçekten. Evet.
üç ay sonra tekrar kontrol ederiz endoskopik olarak. Çünkü ülser iyileşmemişse çok derin biyopsiler almak gerek. Çünkü altında başka bir şey vardır. E, ilaçlarla iyileşmeyen mide ülserleri e, endişe vericidir. Hı hı. Ama e, tabii bunların küçük bir kısmı, e, mide ülserinin küçük bir kısmı mide kanserine döner. Ama mide kanserinin evet etkilerinden, e, etkenlerinden bir tanesi.
Arttı mı? Son dönemde öyle bir istatistik var mı?
Aslına bakarsanız bütün dünya ortalamasından bir Türkiye'den bahsetmek istiyorum. Aslında bin dokuz yüz elli yedi yılından sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bazı ülkelerde mide kanseri sıklığı azaldı. Hem beslenmenin değiştirilmesi, aynı zamanda mide mikrobunun ortadan kaldırılması bir etken. E, bizdeki istatistiklerde e, çok fazla azalmadı işin açıkçası.
Hı.
Özellikle iki bin on sekize kadar yaptığımız gözlemlerde, istatistiklerde çok azalmadı. Ama şöyle bir şey var. E, mide mikrobu tedavisi yaklaşık yirmi beş yıllık bir süredir yapılıyor. Mide mikrobunu ortadan kaldırınca mide mikrobuna bağlı olan e, kanserlerde hafif bir azalma görmeye başladık. Ama çok istediğimiz seviyede mi? Değil. Tek çare erken tanı. Şimdi e, Avrupa'da veya Amerika'da siz mide kanserinin tanısını yüzde seksen, aynı zamanda Türkiye'de de yüzde seksen geç tanı koyarsınız.
Hı hı.
Yüzde seksen geç tanı demek kaybetmek demek oluyor işin açıkçası.
Hı. Evet, evet.
Ama Japonların çok ilginç tarama sistemleri vardır. kırk yaşından sonra herkese gastroskopi yaparlar. Yani midesine endoskopiyle bakarlar.
Hı hı.
iki yılda bir de kolonoskopi yaparlar. Ve bunun sonrasında Japonlar mide kanserini yüzde seksen erken evrede yakalar ve endoskopik olarak hazırlar. Hiç ameliyata gerek yoktur. O zaman ne oluyor? Mide kanseri, evet, Türkiye'de mide kanseri taramalarının yapılması taraf, taraftarıyız.
Hı hı.
Çünkü erkeklerde yüzde dokuza yakın bir sıklıkla görülüyor. Bu bir taramaya e, sebep olacak e, sıklık, önemli bir sıklıktır. Ha bayanlarda yüzde beş yedi civarında şu anda. Ama sonuçta e, Türkiye'de de mide kanserinin e, taranması taraftarıyız. Örneğin kırk beş yaşından sonra kolonoskopi yapılıyor ya Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın kararı.
Hı hı.
Herkese beş yılda bir kolonoskopi yapılsın. Aynı anda da gastroskopi yapılmasını talep ediyoruz. Ama özellikle riskli kişilerde bu daha da öne çekebilir.
Genetik mi?
Evet, genetik yüzde on oranında mide kanserine sebep olur. Özellikle ailesinde, annesinde, babasında, işte ikinci derece akrabalarında mide kanseri olanları biz daha yakın ve daha özel sistemlerle tarıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee,
Şahanesiniz. Sürem bitti. Ama bütün mide hastalıklarını da konuştuğumu düşünüyorum. Bir tane bir şey kalmış. Onu sormasam olmaz. Çünkü mide gribini sordum ya, bu da benzer bir şey.
evet.
Mide üşütülür mü?
E, işin açıkçası mide üşütülmez. Buradaki gripal enfeksiyonda kişi bir soğukluk hisseder veya buradaki hani veya mide gribiyle olan bu e, viral enfeksiyonlarda böyle adlandırılır. Ayağını üşütmekte de mide üşütülmez.
Yani soğuk taşa basmakla falan.
Bun, e, yok. Bu soğuğa maruz kalınca vücutta bütün direnç düşer.
Ha, yok.
O zaman birçok hastalığa maruz kalırsınız zaten. Normal grip de olabilir. Bu biraz evvel bahsettiğim işte norovirüs enfeksiyonu da olabilir.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Profesör Doktor Orhan Tarçın'dan on beş dakikada hızlı bir e, mide bilgilendirmesi aldık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hepimizi e, bilgilendirdiniz bu konuda.